Yukarı çek, yukarı çek köpüğü, köpüğü yukarı çek.
Başkanımız Mehmet Sarı'nın talimatları doğrultusunda bizim de bildiğiniz gibi başlık atılmıştı. Foşur foşur yıkama serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu pandemi kısıtlamalarını da fırsat bilip caddelerimiz, sokaklarımız boş. Gündüz vakti yıkayamıyoruz. Kalabalık oluyor. Dükkanlarımız açık oluyor, marketlerimiz açık oluyor. Şimdi sokaklarımız da bomboş. Bu fırsattan istifade program dahilinde tüm cadde ve sokaklarımız yıkanıyor. Yıkanmaya da devam edecek. Bunun akabinde hem yıkama yapıyoruz hem dezenfekte yapıyoruz. Halkımızın sağlığını düşünerek halkımızın kalabalık olduğu ortamları, bankamatiklerin tamamını, çocuk bahçelerinin tamamını, camilerimizi, cemevlerimizi, okullarımızı, efendime söyleyeyim kamusal alanların tamamını dezenfekte ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.